Bugün sizlerle birlikte tek başıma Rainbow Friends oynayacağım, evet. Hadi başlayalım. Git hemen oyun başlayınca geliyorum. Sonra. Arkadaşlar bakın, sadece otobüste ben varım. Arkadaşlar. Ne? Ekranı verdi ama değiştirmedi. Otobüs yok. Ne olacak? Ha. Bakın arkadaşlar, sadece ben varım. Gidiyor. Bay bay. Bakın arkadaşlar, sadece ben varım. Ben. Ben varım sadece. Bunların hepsini kendim bulmam gerek. Her neyse. Geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın tekim tekim tekim. Şu an bakın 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 bakın, sadece önde ben varım. Bakın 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 bakın. Her neyse, devam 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 devam. Oğlum, hiç böyle oynayan var mı bilmiyorum ama çıkarıyorum şu an. Hepsini biriktireceğim, en sonunda koyacağım. Ben hem Rainbow Friends'te de çok oynayan birisi değilim. Hop arkadaşlar, hemen şunları alalım. Hop. Hop. Oha. Oyuna yer mi geldi? En fazla bu kadar mı alabiliyoruz? Ya of ya. Keşke böyle bir şey olmasaydı. Bunu biliyorsanız yorumlara yazın. Yani canlı yayın da başlatabilirdim. Onu da biliyorsunuz. Hayır. Videodayım. Sesin çıktı şimdi. Arkadaşlar babaannem babaannem. Ya niye hep burada olmuyor? Artık öğrendim ki hiç burada olmuyor. Şu an hepsini kendim bulmam gerek. Bir gün sadece ateşle de oynayacağız. Onda belki de TikTok hesabında part part görürsünüz. Ateş Pro Baba değil. Ateş Demir Su. Ya da Ateş Demir Su. Ş ya da S. Koş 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 koş.
Arkadaşlar bu arada Selami'nin eğer canlı yayınında izlediyseniz yorumlara yazın. Ben çünkü ondan sonra çekiyorum. Selami'nin canlı yayınından hemen sonra. Siz büyük ihtimalle bu videoyu yarın izlemiş olacaksınız. Çekildiği günün yarın sonraki gün izleyecek olacaksınız ama bugün bizim misafirlerimiz vardı. Matematiği olanlar yazsın. 5 tane kaldı. 5 tane, 5 tane, 5 tane, 5 tane. Oo, geçtim, geçtim. Burada var mı? Aa, almış. Her neyse hazır buraya gelmişken bir koyalım. Evet arkadaşlar. Belki de bu YouTube tarihinde ilk. Orada isterseniz siz de private server istiyorsanız Rainbow Friends'te bedava. Yani isterseniz alabilirsiniz. Şurada da hiç olmuyor. Neyse bitirip geliyorum. Niye mavi yok? Şu an bakın sadece bir renk yatak var. Bana cidden pembeyi mi ayırdınız ayrı ayrı? Ayıp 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 ayıp. Dur lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oğlum 15 kişi giriyorsak niye 6 tane yatak var? Ha bir de 7, 8 var. 8 tane yatak var. 17 demişim, 15. Ciddi misin? Bay bay.